O sesler ne ya? Eymen televizyondan bir şey mi açtın? Ne oluyor oğlum o zaman? Eymen? O sesler ne oğlum? İçeriye bakayım ya, neler oluyor?
Özlem Gök. Özlem Gök.
Oh be! Sonunda hava aldık.
Ay ben çok sıcakladım ya. Biraz etrafımı görsek.
Ben de sıcakladım.
Burada bir mağaradan söz ediyorlardı. Mağaraların içi her zaman serin olur. Mağaraya gidelim mi?
Tamam, biz Eymen'le Ozan oraya geçeriz, otururuz, sen bir dolaş tamam mı etrafı?
Tamam, ben dolaşayım, size fikir veririm.
Tamam hadi gel babacığım.
Oh ya, nihayet buradaymış mağara. Kim ne varmış orada? Ben Eymen'le Gökhan'dan önce sokacağım. Aa. Orada görünen şey bir mezarlık mı? Ben mi yanlış görüyorum? Aa, zaten burada diyor ki burası ölü gelinin mezarıymış. Bizim otelin mezarlığın yanında ne işi var ya? Ay içim ürperdi. O ne ya? Bu gerçekten uçuyor mu?
Böyle yap babacığım o zaman, böyle dur bakalım.
Tamam.
Oo çok güzel. Peki böyle durabilir misin?
Durun durun, ne yapıyorsunuz? Aşkım buradan hemen gitmemiz lazım.
Ne oldu? Bir sakin olur musun ya?
Şu... Aşkım orada bir mezarlık var. İçinden çıkan ruh. Ruh. Sakin ol.
Bir sakin ol, bir su iç.
Ruh gördüm.
Ee?
Ya bilmiyorum, emin değilim ama galiba bana da benziyordu ya.
Emin misin gördüğüne?
Ya böyle ölü gelin falan. Aşkım çok kötü.
Tamam hadi gel bin arabaya, gel gel. Hadi. Hadi babacığım geç.
Gel anne.
Of ya var ya, bütün günümüzü böyle mahvettin biliyor musun? Yok mezarlık.
Hayatım neyim ben? Tamam korktum işte. Ne yapabilirim ya?
Yok ölü gelin. Bu nereden çıktı ya?
Aşkım ne yapayım, korktum diyorum. Evim evim güzel evim. Aa ben şey telefonumu unuttum arabada.
Al hadi biz geçiyoruz babacığım, gel çıkalım.
Tamam siz çıkın, ben geliyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel babacığım. Hadi geç bakalım, gel oturalım biraz. Yoruldun mu sen diyeyim ya? Ben çok yoruldum ya.
Evet.
Gel bakalım. Oh. Gel bakalım babacığım. Sen hiç böyle şeylerden korkma, tamam mı Eymen? Annen hava çok sıcaktı ya.
Tamam.
Muhtemelen sıcağın etkisiyle böyle halüsinasyonlar falan görmeye başladı.
Tamam.
Yoksa gerçekten öyle şeyler yoktur.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi o zaman sen burada otur, ben de içeriye gideceğim. Biraz su içeyim, tamam?
Hı hı.
Hadi bakalım. Of. İçim yandı. Ne sıcak hava vardı böyle ya. Ay. İçim ürperdi ya. Eymen sen misin oğlum?
Hayır.
O sesler ne ya? Eymen televizyondan bir şey mi açtın?
Hayır.
Ne oluyor oğlum o zaman? Eymen? O sesler ne oğlum? İçeriye bakayım ya, neler oluyor? Bu sesler neydi ya? Sanki arkamdan biri geçmiş gibi hissettim. Ee, burada kimse yok. Ee, burası da normal, televizyon da açık değil. Allah Allah ya. Çok garip. Neyse, ne yapalım? Babacığım.
Hadi ya, su oynayan ya.
Ya oğlum sen burada mıydın ya?
Evet.
Sesleri duydun mu sen de?
Duymadım.
Sen telefonla mı oynuyorsun Eymen? Buradan mı geldi sesler ya?
Hayır, ensek.
Ya babacığım tamam tamam, telefonla oynuyorsun işte, sesler burada gelmiş.
Buradan gelmedi.
Ben de korktum bir şey oldu diye.
Buradan gelmedi.
Ben geçiyorum, tamam mı?
Buradan gelmedi.
Otur sen de hadi oyun oyna.
Allah Allah ya. Ensek zaten telefonu sesi kısın. Babam böyle niyet dedi ki. Anlamadım ben. Vursana ya, vur vur. Vursana şuna. Vursana şu oyun ya. At şu golü ya, at. Hadi atarsın be. Yaşasın, yendim be. Ya yenemiyor, yenemiyor, yenemiyor. Yenemiyor. O sesler ne?
Ölü gelin.
Baba! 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 Çok korkuyorum ya baba! Baba!
Eymen! Ne oluyor babacığım ya? Niye bağırıyorsun?
Ölü gelin bilen dedi suda birisi.
Ölü gelin mi dedi?
Evet.
Kim dedi oğlum ya? E, annen de burada, orada ölü gelin diyordu, fark ettin mi?
Fark etti.
E annen niye gelmedi peki hala? Gel bakalım bir annene gel.
Gel.
Arabanın oraya ineceğim demişti. E arabamızın orada kimse yok oğlum. Hadi anneni arayalım. Annen nereye gitti acaba ya? Komşu falan mı gitti? Gel yanıma gel. Eymen!
Ne?
Annenin telefonu kapalı. Kesin başına bir şey geldi. Hemen inip bakalım annene gel.
Ha ha ha. Artık Özlem'i asla bulamazsınız.
Eymen hadi gel babacığım, annene yardım etmemiz lazım. Kesin başı belada annenin. Bu ne ya? Eymen bu kapı kilitli.
Kilitli.
Anahtarı biz burada bırakmıştık. Eymen evin anahtarı nerede?
Bilmiyorum. Baba etrafa bakalım hemen. Belki buluruz.
Gel babacığım gel. Eymen işte anahtar burada. Al onu babacığım hadi. Eymen anahtar nereye gitti?
Anahtar nereye gitti gerçekten?
Oğlum ne oluyor bu evde ya?
Aa!
Gel babacığım ben çok korkmaya başladım artık, yeter ya.
Güzel.
Annen de o gelmedi zaten. Hiç balkona kilitleyelim kendimizi. Gel mutfağa, banyoya bir yere kilitleyelim kendimizi.
Gelin gelin. Özlem'i artık bulamayacaksınız. Artık ölü gelin Özlem oldu. <laughs>
Baba annemden de cevap alamıyoruz ya.
Oğlum hiç sorma ya. Ne günlere kaldık böyle. Annen de cevap vermiyor. Telefonu kapalı. Kapılar kilitli ya. Çıkamıyoruz da buradan. Eymen o ne? Eymen ölü gelin bu, kaç kaç kaç. Ölü gelin.